Kıbrıs Barış Harekatı'nda Beşparmak Dağları'nda saatlerce güneşin altında yürüyen, o sıcakta taarruz gerçekleştiren, operasyon yapan askerlerimizden şehit olan yok. Yani susuzluk sebebiyle veya güneş çarpması sebebiyle hayatını kaybeden, şehit olan Türk askeri yok. Ama İskenderun'da iki askerimiz güneşin altında saatlerce bekletildikleri için ve neticesinde hipertermi, yani aşırı sıcak ve sıvı kaybı sebebiyle şehit oldular. Ve soru sorduk bakana. Neden oldu? Niye ihmal var? Niye askerlerimiz bu sıcakta eğitime çıkartıldı, saatlerce güneşin altında bekletildi ve vücutları su kaybetti? Aşırı ısınma ve sıcak sebebiyle şehit oldular. Günlerce cevap alamadık. Sonra cevap geldi. Dediler ki araştırıyoruz. Nihayet bugün açıklama yapıldı. Askerlerimizin şehadetine sebep olan şey onların güneşin altında bekletilmeleri, uzun süre güneş altında durmaları, sıvı kaybı ve aşırı sıcak. Peki neden oldu bu? Bunu hala bilmiyoruz. Eğitim yetersizliği mi? Yoksa bilmediğimiz başka sebepler mi var? Bunun izahının mutlaka yapılması lazım. Bir hekim olarak şunu söylüyorum. Bir insan, özellikle genç bir insan güneşin altında kaldıysa, sıcağa maruz kaldıysa, susadıysa ne olursa olsun gider su bulur ve içer. Peki sorum şu, bunu doktor olarak soruyorum. Bu askerlerimiz neden su içmedi? Yoksa su verilmedi mi onlara? Niye zamanında müdahale edilmedi? Bu kadar uzun süre güneşin altında bekletilen bu askerlerimiz neden tedbir alınmadı? Neden erkenden öngörülerek kliniğe nakledilmedi? Ve neden gerekli ve yeterli tedavileri zamanında yapılmadı? Bugün yapılan açıklamalarda bunların hiçbirisine net bir cevap yok. Sadece sıcağın altında kaldılar, hipertermi oldu ve şehit oldular. Hayır, bu cevap yeterli değil Sayın Bakan. Bu askerlerimiz neden güneşin altında o kadar uzun süre bekletildi? Bu askerlerimiz neden susuz bırakıldı? Ve su istemelerine rağmen doğal şartlarda mutlaka su istemişlerdir. Bu aslan parçalarına, bu Anadolu çocuklarına neden su verilmedi? Kim var bunun arkasında? Sadece beceriksiz, yeteneksiz ilgililer ve yetkililer mi var? Yoksa art niyet mi var? Bunların tek tek cevabının verilmesi lazım. Şehit olan askerlerimizden birinin ailesiyle görüştüm. Aile feryat ediyor.
Devlete emanet edilmiş, Türk Silahlı Kuvvetlerine emanet edilmiş bir aslan parçası güneşin altında susuz kalarak hayata veda ediyor ve şehit oluyor. İki satır açıklamayla bunun izahını bize yapamazsınız Sayın Bakan. Kim yaptıysa, arkasında kim varsa bu beceriksizlik, bu aymazlık, bu çapsızlık ve bana göre ihanete varan bu uygulama kim tarafından yapıldıysa mahkeme önünde, yargı önünde hesap vermesi lazım. Ve soru önergeme cevap bekliyorum Sayın Bakan. Sordum, araştırıyoruz dedin. Şimdi o soru önergemde sorduğum pek çok soru var. Bunların her birine tek tek cevap bekliyorum. Millet adına cevap bekliyorum. İki satır açıklamayla bu olaydan kurtulamazsınız.